Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin on üçüncü bölüm ve havalimanında e, gördüğünüz gibi Seyran ve Ferit'ten öpüşme görüntüleri gelmiş oldu. Herkesin çok merak ettiği o güzel görüntüleri severek izleyebilirsiniz. Seyran ve Ferit'ten gelen e, çok güzel e, görüntülerin kamera arkasını sizler için paylaşıyorum. Paylaşımlarımız her zamanki gibi yine muhteşem. Sizler için oldukça güzel kareleri her zamanki gibi kamera arkası ve setten gelen müthiş görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Seyran ve Ferit'ten gelen sarmaş dolaş görüntüler herkesi şaşkına çevirdi. Evet arkadaşlar, sizler için her zamanki gibi muhteşem paylaşımlarla geliyoruz. Seyran ve Ferit'ten gelen görüntüler herkesi heyecanda bıraktı.